Arkadaşlar merhaba. Yine bir sumak ekşisi çalışmasıyla birlikteyiz. Bugün size Kahramanmaraş'ın yöresel yemeklerinden olan sumak ekşili et kabağı yemeğini yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz kuşbaşı kuzu eti, bu kemikli de olabilir isteğe göre. Soğan, sarımsak, sivri biber, et kabağı, su kabağı diye de geçmekte o. Nohut, haşlanmış nohut, tuz, salça, domates, kuru nane ve sumak ekşisi ile birlikte bunu yapacağız. Su kabağının nasıl doğrandığını göstermek istiyorum. Temizlenip doğrandığını. Öncelikle su kabağı, et kabağı veyahut da süs kabağı olarak da geçmekte, bilinmekte. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle ikiye böldüm. Sonrasında dışının sert düşmesinden dolayı eğer dışarısını soymadan pişirirsek eğer yemek sert düşmekte. O yüzden biz bunun dışını soyacağız, içini temizleyeceğiz. Sonra kuşbaşı veya da isteğe bağlı olarak doğrayacağız arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi içini alıyorum. Çekirdek kısmını aldım. Birazcık daha girdim. Evet. Bunu koydum. Ardından bunu şu şekilde soyuyorum. Sebebi aksi takdirde et kabağı sert düşer. Yemek pişse de sert olarak yemek zorunda kalır. Evet. Şimdi ben bunu etin büyüklüğüne göre doğrayacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tenceremizi şimdi kızdırdık. Ardından şimdi ilk önce etimizi burada tenceremizi kızdırıp etimizi koymak önemli. Etin mühürlenmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda lezzetli olmasını sağlıyoruz. Şimdi birazcık piştikten sonra suyunu çekene kadar kavuracağız. Ardından soğanını ekleyeceğiz. Etimizi kavurduk birazcık. Ardından şimdi burnuvaz doğradığımız soğanlarımızı ekliyoruz. Sonra bununla beraber yine kavurmaya devam edeceğiz. Farkındaysanız hiç yağ atmadım tencereye çünkü kuzunun kendi yağı var, kuyruk yağı var. Eğer isterse birazcık atabilirim. Bu arada Kahramanmaraş'ın zeytinyağı meşhurdur. Burada çok zeytin bahçeleri vardır. O yüzden de aynı zamanda biz Kahramanmaraş'ın zeytinyağını da kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Soğanlarımızı kavurduk. Doğramış olduğumuz sivri biberlerimizi atıyoruz. Birazcık onları kavuracağız. Ardından domates.
Ondan sonra doğramış olduğumuz domateslerimizi ekliyoruz. Ardından salçamızı ekleyip birazcık daha kavurmaya devam ediyoruz. Salçamızı kavurduktan sonra şimdi doğramış olduğumuz et kabaklarını ekliyoruz. Birazcık da bunları kavuracağız. Sonra sıcak suyunu vereceğiz. Evet, et kabaklarımızı güzelce kavurduk. Birazcık sulandırdık. Şimdi sıcak suyunu vereceğiz. Sonra isteğe bağlı içine ben defne yaprağıyla kekik atmayı düşündüm. Siz isterseniz atın, isterseniz atmayabilirsiniz. Şöyle lezzet vermesi için defne yaprağı. Sonra sıcak suyu koyayım. Şöyle üzerine bir karış geçecek kadar koyacağım. Çok az bir şey daha koyayım. Yani hemen hemen 1 litre kadar su aldı. Şöyle ben şu köşeden de şu kekiğimi de koydum. Şimdi aynı zamanda nohutlarımı da atıyorum. Şöyle nohut da pişsin. Şimdi kaynamaya başlayınca sumak ekşisini ilave edeceğim. Sonra bir 15-20 dakika boyunca ağzı kapalı şekilde kısık ateşte pişmeye devam edecek. Bu arada yemeğin kısık ateşte pişirilmesi makuldür. En lezzetli yemek kısık ateşte pişen yemektir. Son olarak haşlanmış olan nohutlarımızı da attık. Kaynamaya başladı. Artık suyu kaynıyor. Şimdi sumak ekşisini vereceğim arkadaşlar. Ardından altını kısacağım. Artık kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Gördüğünüz gibi sumak ekşisi ve şimdi burada yemek piştikten sonra bakacağız. Yemeğin renginin hangi renk olduğuna, kıvamına, hepsine bakacağız. Ondan sonra da en sonda yemek pişmesine yakın tuzunu, karabiberini atacağız. Sonra tereyağını, nanesini kavurup, sarımsak ve nanesini kavurup üzerine dökeceğiz. Bismillah. Pişirmeye başladı zaten. Altını kıstık. Kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Son olarak defne yaprağını ve koymuş olduğum kekiği alacağım içerisinden. Şimdi tuzunu, birazcık da karabiberini ekliyorum. Sonra ayrı bir tavada tereyağıyla Biraz da zeytinyağıyla nanemi ve sarımsağımı kavurup üzerine dökeceğim ve bitireceğim. Son olarak sarımsaklı ve nanemizi dökmek için tereyağı ile zeytinyağını tavamıza koydum. Yağımı erittim. Şimdi sarımsağımı koydum. Nanesini koyuyorum. Tereyağımızı erittik tavamızda. Şimdi ardından sarımsağını ve nanesini ekledim. Şimdi son olarak da bunu arkadaşlar yemeğimizi dinlendirdik. Sumak ekşili et kabağı yemeğimiz hazır. Şimdi sunumunu yapıyorum. Şöyle birazcık önce nanesinden aldım. Sumak ekşili et kabağı sulusu yemeğinin sunumunu yaptık. Bu şekildedir. Bu yemeğin yanında bulgur pilavı ve yarma pilavı gitmektedir. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.